Songül arıyor. Efendim Songül? Ne? Kemal Mesude teyzeyi bakım evine bırakmış.
O nasıl öğrenmiş?
Bilmiyorum, ağzından kaçırmış herhalde. Ağzından mı kaçırdı dedin sen?
Nasıl olur canım? Ben bütün hepsini aradım. Hiçbirinde yoktu. Allah Allah.
Tamam, konuşuruz sonra.
Başka bir şehirdekine bırakmıştır, olamaz mı?
Olabilir.
Bence Kemal eve dönmeden Metin'i eve bırakalım. Bir de çocuk kaçırmaktan başımız belaya girmesin. Çünkü Kemal buraya da gelebilir.
Doğru, haklısın. Mesude'nin yerini öğrendik nasılsa. Nerede Metin? Toprak!
Buradayız.
Aa. <laughs>
Hocam, ben alayım mı artık Metin'i götüreyim evine?
Kalsaydı ya biraz daha.
Allah Allah. Az önce demiyor muydun çocuk kaçırmak suç diye? Ne oldu şimdi?
<laughs> Ya ne bileyim Feride bu. Çok tatlı bir şey bu ya.
Tatlı zaten.
Baksana şuna.
Güneş hadi.
Gel bakalım. Koç.
Büşra, aç kapıyı kız. Büşra, aç kapıyı.
Ya Kemal abi, sen yokken biri kapıyı tıklatıp kaçtı. Sonra bir baktım Metin burada oturuyor.
Ne? Metin'im evde mi kız? Nerede benim veliahtım? Allah Allah. Bu yaşta benden habersiz kahvelerde mi takılmaya başladı bu oğlan?
Serkan sen mi geldin oğlum?
Evet anne.
Ne oldu anneciğim? Var mı Mesude ile Eylül'den bir haber?
Ya Kemal Mesude teyzeyi bakım evine yatırdığını söylemiş.
Baksaydınız bütün bakım evlerine.
Ya Feride Hanım hepsini aramış anne. Ama yok yani, Mesude Yılmaz adında kimse yok.
Kızlık soyadı. Kemal Mesude bulunmasın diye onu kızlık soyadıyla kaydettirmiş olabilir.
Allah'ım ne olur telefonu Kemal açmasın, hadi ne olur Büşra açsın, hadi ne olur.
Çalıyor.
Kemal açarsa hemen kapat telefonu.
Ay yok, bir de konuşacaktım o iğrenç herifle.
Alo.
Alo Büşra, ben Meral ablan.
Sor bakayım uyuyor muymuş?
Ay bir müdahale etme. Büşra, Kemal uyuyor mu?
Hı hı. Uyandırayım mı?
Yok yok, sakın uyandırma. Büşra bak ablacığım, senden küçücük bir şey isteyeceğim. Ya bu ablanla anneni kurtarmamız için çok önemli, tamam mı?
Tamam.
Sessiz konuş ama Kemal uyanmasın. Ya biz annenle Kemal'in evlilik cüzdanını isteyeceğiz. Ya ne olduğunu biliyorsun değil mi? Hani bordo renkli ince bir defter.
Evet evet biliyorum. Annem odasını düzenlerken görmüştüm böyle bordomsu bir şey.
Ha evet o. Onun içinde annenin evlenmeden önceki soyadı yazıyor. Bizim onu acilen öğrenmemiz lazım. Nerede o?
Ya Kemal abinin odasında ama.
Ne yapıyorsun çocuğun önünde, küfretme.
Ya evlilik cüzdanı Kemal'in odasındaymış.
Versene. Alo Büşra'cığım, ben Cemre. Bak Kemal'i uyandırmadan sessizce odasına girip cüzdanı alabilir misin?
Alırsam annemle ablam geri dönecek mi?
İnşallah canım.
Alırım o zaman.
Aferin ama çok dikkatli ol, tamam mı? Hatta içeri girerken de telefonu yanında götür. Bir şey olursa bağırırsın, biz hemen geliriz. Hadi göreyim seni.
Tamam.
Başarabilir değil mi?
Büşra, Büşra iyi misin?
Cemre abla aldım ben cüzdanı.
Tamamdır. Çok şükür.
Ver ver. Büşra aç onu, içinde soyadı yazıyor. Şimdiki değil, evlenmeden önce.
Mesude. Başoğlu.
Mesude Başoğlu. Tamam, bir tanesin sen Büşra.
Ablacığım sen şimdi Kemal uyanınca müsait bir vakitte götürür koyarsın onu, tamam mı?
Tamam.
Bulacağız annenle ablanı, merak etme. Hadi görüşürüz.
Ay kızlar, inşallah Kemal Mesude Başoğlu diye bakım evine yatırmıştır kadını. Yoksa bende çözümler tükendi.
Hadi inşallah. Ben bir Feride Hanım'ı arayayım.
Tamam.
Çok güzel gidiyorsunuz Mesude Hanım, aferin.